Tek ümidimiz akıl hastanesindeki deli muhasebeci. Neydi adı?
Vecdi.
Selam.
Heh, bir de bu var tabii.
Ne o, benden mi bahsediyordunuz?
Evet, Cem sana ne kadar hasta olduğunu anlatıyordu.
Bırakın şimdi oyunu da acayip şeyler öğrendim.
Niye yine kafamızı karıştırmaya mı geldin?
Ne oluyor burada?
Ha şef, tanıştırayım. Aslı...
Merhaba, memnun oldum efendim. E, ben Cem'in kız arkadaşıyım.
Ha?
Ne zamandır ısrar ediyordu gel diye geldim.
Ne?
Ne?
Öyle değil mi çocuklar?
Evet, Aslı Cem'in kız arkadaşı.
Cem'in kız arkadaşı öyle mi?
Evet efendim.
Memoli, bu yeni milenyumla ilgili bir şey mi? Ha?
Nasıl şef?
Hani dünyanın sonu geliyor falan diyorlar ya. Hı?
Neyse ben kalkayım artık, sizi daha fazla rahatsız etmiş olmayayım.
Olur mu, olur mu? Nereye gidiyorsun sen şimdi? Gidersen Cem'in gözü yollarda kalır. Gitmesin bir yere, değil mi Cem'cim?
Ala, da.
Söylesene gidemez. Hem bize bir hikaye anlatacaktın değil mi? Hani komik bir hikaye, şef gelmiş diye şef gelmeden anlatacaktın.
Kal tabii. <laughs> Bana da anlasın şu komik olayı. <laughs>
Ah siz.
Uzağa götürme, fazla kalmayacağım.
Tamam.
Buyurun, kimi aramıştınız?
Rıza burada mı?
Bilmiyoruz.
Salak olduğunuz için mi bilmiyorsunuz? Yoksa filmlerden kaptığınız oyunlardan mı oynuyorsunuz?
Ne?
İçeride Rıza'nın olduğunu biliyorum. Gidin söyleyin ona. Gülsüm geldi deyin.
Üzerinizi aramam lazım.
Sen canını susadın galiba.
Tamam tamam tamam. Rıza Bey sizi bekliyor, buyurun.
Rıza!
Vay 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 vay. Bu ne güzel bir sürpriz bu böyle. Otursana.
Sağ ol, o kadar kalmayacağım. Senden hiçbir zaman hoşlanmadım biliyorsun.
Ee?
Hala hoşlanmıyorum.
Aa, Hasan Ağa'nın ölümü hepimizi çok sarstı. Öyle değil mi çocuklar? <laughs> Arayıp taziyemi bildirecektim ama bir türlü vakit bulamadım.
Tadını çıkar Rıza ama kısa kes. Sana bir iş teklifinde bulunmaya geldim.
Rıza abi hazır.
Yeni bir koca lazımsa sana tanıdığım babalar var. Ee, ben de fena değilimdir yani.
Sana baktığımda midem bulanmasa harika bir çift olabilirdik aslında.
Görüyorsun çok işim var. Sadede gel Gülsüm Hanım.
Bana yardım et.
Ee?
Sana Kürşat'ı vereyim.
Kürşat'ı mı?
Hem de gümüş tepside.
Aa, bak bu çok hoşuma gitti. Çocuklar yeni bir servis daha açın. Gülsüm Hanım çiğ köftemden yiyecek.
Neyse ben adama dedim ki sonra bu otobüs Beşiktaş'tan geçiyor değil mi dedim. Adam da bana bilmiyorum dedi. Bilmiyorsanız niye geçiyor o zaman diyorsunuz dedim. Ne bileyim ben de yanlış otobüse binmişim dedi.
Oh, ne kadar komik değil mi?
Memoli, bu kız biraz salak galiba.
Neyse ben de gideyim artık.
Aslı. Aa olur mu, esas öbür hikaye var ya, onu anlatacaksın.
Aa tabii bir günde şey...
Yo, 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 benim benim çok çok işim var çocuklar. Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de efendim.
Allah kolaylık versin Cem.
Ağayla konuşmamız lazım.
Konuştururlar mı oğlum bizi ağayla?
Biz akrabasıyız deriz. Ben babasıyım derim. Evvelden beri çok güzel yaparım Faruk emmimin taklidini.
O kim lan? O kim?
Erkan'ın babası ya. Benim emmim oluyor yani. Hem de e, kirvem oluyor.
Hastanedekiler nereden tanısınlar oğlum senin Faruk emmini? Bak şurada kulübe var. Hadi gel önce numarayı öğreniriz sonra ararız.
Hadi yürü.
Bir dakika, tırların ne zaman geçeceğini söylemedin.
Benden bu kadar. E onu da siz öğrenin artık. İçi tarihi eser dolu bir tırda bulamazsınız zaten.
Çok yardımcı oldun yani, sağ ol.
Size bütün zamanların en büyük sevkiyatını bildirdim. Yetmiyor mu? Adamlar milyonlarca dolarlık eser kaçırıyorlar ve piyango gibi bir şey işte. Tırı bulunca kralı da Kürşat'ı da fena yaralayacaksınız.
Ne yapacağız?
Tırların ne zaman geçeceğini öğrenmemiz lazım.
O zaman gidip binelim Kürşat'ın tepesine.
Bineceğiz binmesine de ya korkup sevkiyatı durdururlarsa?
Haklısın.
Biz hiçbir şey bilmiyormuş gibi yapacağız. Adımlarını takip edeceğiz. Mutlaka bir yerde açık verecekler.
Ne yani, Kürşat'ı kaşımaya gitmeyecek miyiz?
Ben öyle bir şey dedim mi ya?
Ha.
Alo.
İyi günler. Burası İsviçre Hastanesi.
Ee, iyi günler efendi.
Daire numarayı biliyorsanız önüne üç
Biz... Alo. Alo.
Ne oldu lan?
ekleyerek lütfen tuşlayınız.
Oğlum robot gibi konuşuyor lan bu karı.
Bilmiyorsanız operatöre bağlanacaksınız.
Beni dinlemiyor.
Lütfen bekleyiniz.
Alo. Ya şu numaraya basın falan diyor lan bu.
Ver şunu. Alo.
Alo buyurun.
Bir dakika hanımefendi. Al konuş şimdi. Bilgisayar çıkmış önce.
Ukala biz bilmiyoruz sanki bilgisayarı. Alo.
Buyurun.
Hanımefendi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, bir hastanız olacak.
Evet.
A- aslında bizim hastamız sizin orada kalıyor.
Evet, adı nedir?
Erkan Çolakoğlu.
Oda numarasını biliyor musunuz?
Oda numarasını bilmiyorum. Ee, Erkan, Erkan Çolakoğlu.
Adı ne demiştiniz? Aa evet, gözaltındaki hastamızı söylüyorsunuz.
Ne? E, evet biliyorum. Polis başında bekliyor.
Evet beyefendi.
Ben babasıyım. Evet babasıyım.
Babası mı?
Köyden arıyorum.
Anladım.
Ee, anası çok hasta. Görüşmem lazım mutlaka.
Bekleyin lütfen.
Tamam bekliyorum. Bekleyin dedi.
Şşş, ağır ol kardeşim.
Alo.
Alo.
Ben polis memuru Nuri.
Polis memuru çıktı lan.
İyi konuş işte ya.
İyi günler memur bey. Er, Erkan Çolakoğlu'nu şey edebilir miyim acaba?
Erkan Çolakoğlu şu anda tutuklu.
Biliyorum kardeşim biliyorum. Ben babasıyım. Köyden arıyorum. Zor düşürdüm zaten. Anası meraklarda, ben meraklarda. İzin ver bir duyayım oğlum sesini. Hadi aslan kardeş.
Peki peki. Al baban arıyor.
Babam mı? Ha babam babam ver. Alo.
Erkan. E, Erkan ben Yaşar. Allah'ıma şükür senin sesini duydum ya.
Baba. Nasılsın babacığım? İyisin. İyisin baba. Ya babama birkaç laf etsem be. Biraz yalnız konuşsak ha. Sağ ol. Allah razı olsun. Yaşar. İyi misin lan?
İyiyim ağam, biz iyiyiz. İbo da yanımda.
Selam söyle.
Çok selam var sana.
Bırakın şimdi selam melamı. Beni dinleyin.
Ağam gelip seni kaçıralım diyorsun.
Sus da dinle. Bak ne diyeceğim. Anam ağlama anam. Ben iyiyim ağlama.
Erkan ne arası lan?
Bu akşam kaçıyorum buradan.
Bu akşam mı? Biz de hazırlık yapmadık ağam.
Saat tam on ikide. Hastanenin önüne gelin. Bir yerden bir araba neyin bulun.
Ağam nereden bulacağız arabayı ya? Otele de gidemiyoruz, şirkete de. Polis her yerde. Beni de arıyor herhal.
Çalın çırpın oğlum. Bulun işte bir yerden. Tam on ikide. Siz gelmeseniz de ben kaçacağım ona göre.
Merak etme ağam. Ölsem de orada olacağım.
Ölmeden gel Yaşar. Sen bana lazımsın.
Hadi artık yeter yeter.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.